Arkadaşımın yan hesabı
Bana şunu.
43 karakter. Onunla yine ikinci bölüm gibi düşünebilirsiniz ama o seçecek.
Biraz Sos var mı yanında?
Ona Mortis seç dedim. İstemedim. İki tane ölü kutu açmayı planlıyoruz.
Tamam, geliyorum.
Evet.
Bayağı Mortis'i öldürmemiz lazım.
Ya da Mortis'i öldürmemiz lazım.
Evet.
Dürüm mü?
Sonra siz de Brawl Stars oynuyorsunuz. Like atıp abone olun.
Evet.
İki ölü kutu bak, sizin için çalışıyoruz.
İçinde neler olsun dediniz?
<laughs> Uğraşıyoruz.
Yalan atıyor.
Yalan atmıyoruz. Şimdi bizim kazandığımız puanlarla yükseliyor ve iki ölü kutu alıyoruz. Onlara da iki ölü kutu geliyor ya.
5100'lü.
Karşıdakiler gerçek adam. Ben kitleyim ama kit çok güçlü.
Bizde pen var.
Ben de kıtım.
Tamam.
Tam öldürdüm.
Ben öldüm ben.
Top bende. Top ben nasıl öldüm?
Beraber oynayalım ki beni de görsünler. Kit adım. Adım Kit diyorum ben. Hacker bro.
Şu önümdeki kit.
Lan ölüyorum.
Abi taze midye geldi.
Arkadaşlar.
He, geldi.
Yok gelmedi. Lan bot 680.
1-0'da.
Kaç kilo?
Ne kaç kilosu?
Dürüm.
Abi bana bir tane kapta verir misin? Verme ya. Ne kadar da kaba bir kız.
Seni yakaladılar.
Tamam. Tencere olur mu?
Tencere o da olur.
Ben pusuya yattım.
Ben direkt bunu da götürürüm. Bana fark etmez.
Aldılar topu. Top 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 gol atacak.
İnşallah bunu ayarla.
Ama abi sen de çok doldurmuşsun.
Öldüm.
Ben onu bak poşet
Sen de çok
Öleceğim ben de.
çuvalın içindeyken çuvalı şöyle yaptım.
Yanıma gel beni görsünler.
Kapağı kaldırdım 1 milyon.
Hadi hayır hayır.
Hayır.
İnanmıyorsun değil mi böyle?
Oğlum ne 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 ne.
Arkadaşlar 2-0 yeniliyoruz.
Ne?
İşte kit seçmenin şeyi.
Verilen mal geri alınmaz, böyle şey yok.
Lan.
Koy biraz daha fazla.
Nasıl ya?
Yok, bu kadar yeter.
Arkadaşlar videoyu kapatırız şimdi, hadi inşallah görüşürüz.
Ben gidiyorum. Abi bir tane küçücük limon verir misin?
O i.
Ne diyorsun?
O i diyor.
Benim için.
Ben Kenji.
Tabağı değiştireyim.
Son bir maç daha yapalım. Sende Kenji yok ki.
Tamam son bir maç ama
Yazık olmaz.
Mortis seç.
bende Kenji var.
Arkadaşlar hadi.
Ay bende Kaze ve Kenji var.
Abi dök, abi dök.
Yalan atıyor.
Yalan atmıyorum.
Senin gibi düşürmeyecek ha.
Size hatta video sonunda hesabını göstereyim.
Niye? Bilmiyorum.
Mega Mortis.
Bir de Kenji. <gasps> Oh my god. Ama bizde Meg var.
Cebimden anca sinek çıkar yemin ederim.
Meg.
Otis AFK.
Aa iyi. Lan lan gol gol. Son anda bak.
Kenji beni öldürdü.
Tam topu Meg aldı.
Ya düşürdüm. Yanlış yaptığımı fark ettim.
Gol gelir mi?
Gelirse
Lan.
yapacağım.
Gol geliyor, gol. Gol. Lan ikide bir top sekiyor buna. Lan gol gelecek.
Ben bize gol gidiyor.
Lan atamadılar.
Na inani na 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 na.
Vur ha, Kenji öldü.
Gol atıyoruz.
Aynen.
Atacağız. Hacker Bro'yu hackledi.
Ama canım birken öldürdü.
Sonunda. Hadi şu Kenji'ye dal.
Ben de.
Evet. Tam öldürdük.
Öldürdük. Ben öldürdüm.
Ya ev
Ya tam topu alacaktım.
Ja.
Yok atardık golü.
Arka benim yanıma gel, hiper ve uyluk da açacağım.
Tamam arkadaşlar, şu an ben onun yanına gidiyorum.
Sen o canan da ne ki yani belki vay
Gel.
Hiperle ulti atacak ama hiperle ultisi yok şu an.
bike.
Çok az kaldı. Bak şimdi.
Böyle bir müdür abi
Hiper boşa gitti.
Böyle
Tamam. Attım, gol olabilir şu an.
Gelmedi, bize geri geldi.
Lan <laughs> iade yaptılar. Lan oradan gol olmaz herhalde. Şehit düzgün emoji atıyor.
Olmaz dedim, oldu.
Mecha Mortis. Lan az daha giriyordu.
Lan! Heh, duvar vardı.
Arkadaşlar az daha giriyordu.
Lan Kenji hiper açtı.
Lan öldüm.
Arka benim yanıma gel. Ben çünkü oğlum biz 1-0 yenmiyor muyduk?
Hepimize attılar. Evet.
Bak. Ben sana ölmeyeceğim Mortis. Ben sana ölmeyeceğim.
Tam öldürdük. İkide bir ulti atıyor adam.
Kim?
Ya 1-0. Gol atmamız şu an imkansız. Bana ver, bana bana. Hadi gol mü?
Canı 3.
Gol mü? Gol mü?
Gol at.
Kaybettik. Ben şunu öldüreyim. Canında 2 yazıyor arkadaşlar. Şeydim.
Hadi kapat.
Arkadaşlar. Bir yapamadık şunu.
Oğlum kaç tane açıldı lan? 3, 4, 5 tane.
Zana meneki ev kir arkadaşlar zani
Arkadaşlar bay bay. Videoyu kapatıyorum. Allah'a emanet olun, bay bay.
İnşallah görüşmeyiz.
hatın müdür.